Ne çeşmeymiş be arkadaş ya, ne otoparkmış ya. Vallahi Eylül ayındayız.
Ya kimseler gitmemiş daha buradan ya.
Ya şu kimsenin Allah'ın kulu gitmemiş dostlar yani. İnanın Eylül ayındayız ve Çeşme tıklım tıklım yok böyle bir şey.
Ne diyor ya?
Şöyle şu arabaları gösterebilirim.
Ya okullar açıldı.
Göya okullar açıldı dediğin gibi hiç bana mısın demiyor vallahi yani. Ya abi araba park etmeye yer yok. Böyle bir şey var mı ya? Vallahi rezillik yani. Ha tamam. Çeşme güzel. Dalyan güzel. Alaçatı güzel. Ama gelin görün ki şu otopark yok mu otopark? Dert diyorum abi. Evi olan burada tabii ayrı konu yaşamış. Özel otoparkı olan yaşamış. Kafasını dinler eder. Ama bizim gibi turist Ömer'se tıraş diyorum yani. iki bin bir nolu sokaktayız şu an.
O Rumeli Pastanesi bin dokuz yüz kırk beşten bu yanaymış. Yani Çeşme'nin meşhur pastanelerinden. Rumeli Pastanesi bin dokuz yüz kırk beş, unutmayın, dondurma bomba. Hep bahsediyordular. Az önce önünden geçtik. Dostlar umarım Çeşme sokaklarını beğeniyorsunuzdur ki beğenilmeyecek gibi de değil zaten. Buna emin olun. Gökhan, nasıl Çeşme sokakları?
Çok güzel.
Değil mi? on sekiz Eylül iki bin bir nolu sokaktayız.
Çeşme sokak. Çeşme sokakları Balat güneşi gördü.
<laughs> Balat Güneş. <laughs> Eserlerimizi de göster, tarihi eserleri. Plan ve süslemeleri açısından özel bir yapı olan kilise bin sekiz yüz otuz iki yılında Aziz Haralambos'a ithafen yapılmış Rum Ortodoks İbadethanesi olarak inşa edilen kilise bazilikal tipli doğu batı yönünde uzanan üç nefli günümüze ulaşamamış kemerli narteksi olan bir plan şemasına sahiptir. Apsis ibadet mekanını vurgulamak adına orta nef yan neflere göre daha yüksek tutulmuştur. Orta nef tonozu üzerinde son derece canlı renklerle işlenmiş madalyonlar içine alınmış Pantokrator İsa, Aziz Yahya, Meryem ve kucağında çocuk İsa tasvirleri yapılmış. Harika görünüyor. Yani aslında içine girmek lazım tabii ama bir bakalım, açıksa gireriz tabii, niye olmasın. Gökhan'cığım şöyle ön cepheden de alabiliriz tamamen.
Evet, iki bin on iki yılında Çeşme Belediyesi tarafından kilise restore edilmiş. Hala neydi? iki bin bir miydi?
Evet.
iki bin bir nolu sokakta ilerlemekteyiz. Vallahi bomba sokaklar. İşte hani olur ya. İlk kez gelen dostlarımız var ya. İlk kez gelen dostlarımız, emin olun ben çok beğendim. Ee, bu, bu benim ilk gelişim değil Çeşme'ye. Ee, ikinci gelişim. Ben çok beğendim. Eminim ki sizler de beğeneceksinizdir. Bir takım Rum meyhaneleri mevcut. Mesela şurada bak Tikos meyhanesi var, görelim. Evet. Meyhanelerin bolca olduğu bir sokak. Antik meyhane, Tikos meyhanesi. iki bin sekiz nolu sokaktayız. Göbekli meyhane var. Kolay gelsin. Abi. Gel bir merhaba diyelim sana da. Serhat Aslanca değil. Gökhan'cığım gel bakalım. Biraz daha soku bize, daha mikrofonumuzu almadık çünkü yakınımıza gelebilirsin. İsim neydi?
Tabii Diyar.
Diyar. Memnun oldum Serhat ben de. Kanalımız Serhat Aslanca. Neredeyiz Diyar'cığım? Hangi restoran?
Ee, şeydeyiz ya, burası Göbekli Meyhanesi. Burada Tikos Meyhanesi var.
Göbekli Meyhanesi.
Aynen.
Sen burada çalışıyorsun.
Aynen ben buradayım ya. Buradan çalışıyorum.
İşler vallahi Eylül ayı olmasına rağmen çok da boşalmamış galiba.
Yani ama bitmek üzere sezon.
Biraz daha yakına girebilirsin.
Fazla <laughs> yerlere girmedim. Vallahi ben de yabancısıyım buranın. Çalışıyorum abi.
Çalışıyorsun. Ne kadar zaman oldu?
Aynen. Bir ay oldu. Bir aydan fazla oldu.
Bir ay.
Aynen.
Hayırlısı, iş güç olsun da yani.
Aynen abi.
Zor tabii yani, Eylül de geldi artık.
Evet.
Hayırlısı diyelim. Çok memnun olduk biz, tamam mı?
Memnun oldum abi. Kanal ismi neydi?
Tekrar görüşürüz inşallah. Serhat Aslanca.
Tamam.
Tamam mı? Çok kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Gel bakalım. Evet. Diyar'la da tanıştık. Ee, Diyar Göbekli Meyhane'de çalışan bir arkadaşımız. İşte merhaba dedik. Güzel. İnsanlara merhaba dedik. Güzel şey tabii, değil mi? Orası iki bin sekiz nolu sokaktan ibaretti. Göbekli Meyhanesi, antik meyhane. Bir de Tikos Rum Meyhanesi vardı. Şimdi biz yine on sekiz Eylül Caddesi'nde ilerliyoruz.
Buradan zaman bulursak Alaçatı'ya da gideceğiz. Orada değirmenleri falan göstereceğim size. Güzel şöyle Ege turumuz devam ediyor olacak. Elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce. Gökhan'cığım, Çeşme Belediyesi. İşte bir takım oteller bölgesindeyiz. Banka şubelerimiz mevcut. Şu gördüğüm yapı e, Çeşme Kalesi olsa gerek galiba Gökhan'cığım, sol tarafta. Oraya doğru ilerleyelim mi? Gökhan valla e, Urla videosu fena sayılmaz. Güzel oldu Urla'da gezimiz ama çok insanlarla diyalog halinde dedik. Niye? Çok fazla kimse yoktu.
Çeşme ona nazaran çok daha hareketli ya.
Değil mi?
Bayağı bir sezon yani kapandı demek yanlış olur. Daha halen insanlar geliyor yani, ben anlamadım.
Gözlüğün de güzelmiş lan. Ver bakayım bir takayım şunu.
Ya tak bakayım, yakışıklı ol bakayım.
Ver bakayım nasıl olacak.
Don Juan da Marco gibi oldun. Beyaz çingene seni.
<laughs> Evet dostlarım, on sekiz Eylül e, mahallesi iki bin otuz Nolu sokaktayız ve Çınaraltı kafede e, Gökhan'la çayımızı yudumlarken diyelim e, farklı bir meyveye rastladık. Şöyle yakın planda almak istiyorum sizlere. Emin olun bunları ilk göreniniz vardır diye düşünüyorum. Abi merhaba bu arada. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl işler?
Siz nasıl? Allah'a şükür her şey yolunda. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ediyorum. Bugün Çeşme gezimizdeyiz. Ee, sizlere bir merhaba demek istedim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsim neydi?
Vedat.
Vedat abi çok memnun oldum. Serhat ben de.
Ben de memnun oldum.
Ee, nedir bu sattığımız şey böyle?
Kaktüs çiçeğinin meyvesi beyefendi.
Kaktüs çiçeğinin meyvesi.
Evet, babuska diyorlar, Arap inciri diyorlar.
Çok ilginç ya. Yani ben e, emin ol ilk kez görüyorum.
Evet,
Ama e, yaklaşık yarım saattir dikkat ediyorum tezgahına e, çok kişi uğradı.
evet.
E, ve bilenler de cabası. Bilenler daha ağırlıklıydı yani. on kişiden sekizi biliyordu bunu. <laughs> Değil mi?
Evet, evet. Ye- Yani bilim, küçükken yemişlerdir eminim. Yani bilgileri vardır. Daha çok Akdeniz bölgesi meyvesi.
Değil mi? Memleket neresi bu arada?
Memleket neresi diyeyim size? İzmir, Narlıdere. <laughs> Evet.
Narlıderelisiniz. E, yerlisiyiz yani.
Yani
Değil mi? Sürekli Çeşme'de miyiz?
yok, yurt dışında yaşıyoruz.
Yurt dışındasınız. Yazın mı buradasınız?
Evet, uzun süre kalıyor.
Peki. Ben e, güzel çalışmalar dileyim. Kolay işler olsun.
İyi günler, iyi tatiller.
Bereketli işler. Çok teşekkür ediyorum. Vedat abiyle şöyle bir el sallayalım. <laughs> Hadi bakalım. Dostlar görüşmek üzere. Unutmayın, tamam mı? Eğer ki uğrarsanız iki bin otuz nolu sokağın başındayız ve Vedat abiye bir merhaba deyin. Şu kaktüs meyvesini bir tadın deriz. Tamam?
Bekleriz.
Hadi bakalım.
Bekleriz.
Bay bay.
Bay bay. Anlatabildim mi? Yani Evet.
Vedat abi ikramda bulundu sağ olsun.
Bizim bizim çalışanlarımız vardı. Bana tropik meyveleri getirdi. Allah, ilginç ilginç.
Tabii.
Garip garip ama bir tanesini sevmedim. Çok ağır bir kokusu vardı.
Kaktüs çiçeği meyvesi.
Ağır bir tadı ama bir tanesi vardı.
Tamam mı? Arap inciri de deniliyor.
Neydi ya işte? Durian'di herhalde.
Bakalım şöyle.
Olabilir.
O çok lezzetliydi ama. E- E- Endonezya'dan getirmiş ama çok nefisti.
Aynen. Çok cins, cins meyveler var.
Bir de beğenmiyorsun.
<laughs> Eyvallah abi.
Ben yemem diyorsun tatmadan. Tatmadan.
Alaçatı'nın sokaklarına çok benziyor.
Buralar hep böyle.
Şöyle begonvilleri gösterelim. <laughs> Harika ya.
Buralar hep böyle.
Gerçekten harika. Malumunuz üzere e, Çeşme'de bir eski Rum kasabası, bir Rum köyü. Ve çarşı merkezden, yani on dokuz Eylül mahallesindeyiz söylemiştim. Ee, ana çarşıdan, merkezden, yani hangi kiliseydi? Kilisenin adını unuttum vallahi. Ee, çok güzel tarihi eserler var. Ee, inanılmaz. üç bin otuz üç nolu sokak. Köste Caddesi, Meydan Çeşmesi'ymiş. Şöyle gösterelim. Tabii o Rum mimarileri falan gerçekten her zaman söylerim, ben bayılırım. Harika görünmekte. Daha daha iç kısımlara doğru ilerliyoruz.
Dostlarım arabamızı şöyle kenara park ettik. Güzel bir plaj e, önerebilirim. E, Çeşme'nin merkezin biraz ötesinde e, haritada şöyle hani T var ya T, Çeşme'nin T'si gözünüzün önüne getirin. Altınkum ve Pırlanta plajı. Altı, Pırlanta plajı biraz daha böyle halka açık bir mevki. E, daha çok belediye tesislerinin olduğu bir nokta. Ama orada fazlasıyla rüzgar e, bol olduğu için burası farklı, sol tarafa doğru olan e, sakin bir koy diyebilirim. Altınkum plajı. E, burada da iki üç tane yine beach var. E, bir tanesinde hemen fiyat bildiriminde de bulunalım. E, şezlong başı, kişi başı yirmi beş T L. Bir şemsiyenin altına iki kişi, eşiniz, sevgiliniz veyahut arkadaşınızla birlikte geçtiğiniz vakit, Gökhan yamuk tutuyorsun ekranı, çift el lütfen. <laughs> Ama yirmi beş T L'den yani iki kişi elli T L'ye Altınkum'daki bu plaja girebiliyorsunuz. Yanında da yetmiş beş T L olan bir çim plajı olan bir e, beach var. Onu ben tavsiye etmiyorum. Boş yere parçalanmayın gitsin. yirmi beş T L en güzeli ilk gelen plaj. Altınkum, unutmayın. Hadi girelim bakalım. Evet, Altınkum'dayız. Güzel, gerçekten kumu altın gibi diyebilirim yani. Salla bakayım hadi. Gökhan duramadı girdi, ben de gireceğim şimdi abi. Hemen dalalım.
Bayağı bambaşka. Denizin tadı.
Yine her zamanki gibi Eylül'de Alpay'dan söylüyoruz. Eylül'de gel ama nereye gel? Bu sefer Çeşme'ye gel, Altınkum'a gel diyoruz. Gerçekten güzel. Harikulade. Az önce e, ilk kez bu plajı tecrübe ettim.
Denize aldanmasınlar yani dalgasına.
E, harika bir deniz var. Ege zaten tartışmasız değil mi? Kesinlikle gelin Altınkum. Gökhan, Çeşme'yi nasıl buldun?
Çok iyi buldum. Rahat bulduk.
Rahat bulduk değil mi? <laughs> Çeşme bir harikaydı.
Kaybolmadan.
Gönülden tavsiye ediyoruz dostlar. Kanala abone olmayı unutmuyoruz değil mi? Güzel sohbetlerinizi, yorumlarınızı ve tık beğenilerinizi, like'larınızı bekliyoruz. Serhat Aslanca kalmaya devam ediyorsunuz. Biz İzmir'de hala kazan kepçeyiz. Bakalım bir sonraki adres neresi? Bu videodan da şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle, sevgiyle. Bay bay.